Ee, arkadaşlar diye başlamak da istemiyorum çünkü <laughs> arkadaşlar diye başlayıp çekilen binlerce, milyonlarca video var. Ee, evet, ne konuşabiliriz diye düşünüyorum ama aslında çok şey var. Ama bir taraftan da aslında bazen konuşmak yerine susup o anı, o sesi, o görüntüyü vermek daha etkili. Yani en azından sima, sinematografik e, söyleyemedim. Orayı <laughs> keserim ben zaten. Ee, evet. Ya şimdi mesela hemen e, yurt dışında yaşadığım için e, büyük ihtimalle yorumlarda e, abi işte oraya nasıl gittin, nasıl gelebiliriz, ne yapabiliriz gibi sorular da gelecektir ama hani bununla ilgili olarak herkes tabii video çekiyor. Yani neden e, geldik, nasıl e, işte gelebiliriz, yolu nedir? Çünkü herkes bir şekilde Türkiye'den ayrılmak istiyor. Öyle düşünmeyin yani yaşadığınız yerin kendi içindeki o e, olanaklarını ya da ne bileyim artılarını, eksilerini bir araya getirip mutlu olmaya çalışın. Yani herkes için aynı fırsatlar, aynı imkanlar doğmayabilir. Ee, bazen çok zorlasanız dahi olmuyor. Bazen hiç zorlamadan e, belki bir yol sizi oraya götürüyor. Ee, yani benimkisi öyle bir şey oldu aslında. Çok böyle planlayarak e, Viyana'ya gelmedim. Gerçi bir yurt dışına çıkma şeyim vardı, planım ama hani Viyana e, tesadüf oldu ve iyi de oldu. Covid dönemindeydi tabii. Onun da kendi içinde böyle ayrı bir zorluğu oldu ama e, dediğim gibi yani bir şey istiyorsanız biraz üzerine gitmeniz gerekiyor. Emek harcamanız lazım. E, o yüzden hani e, şu an size önerebileceğim e, bir plan, orta vadede bir plan yapabilirsiniz. İşte bu ilk aşamada belki işte e, Avusturya, Almanya, Belçika, İngiltere olmaz da en azından bir iletişim, bir e, şey geliştirirsiniz. Yani bir iletişim e, kanalı geliştirirsiniz. E, yaptığınız işle ilgili olarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Sonrasında bununla ilgili olarak e, bir ön adım olarak e, başka türlü şey yapabilirsiniz. E, yani fırsatlara e, bakabilirsiniz. Buraya gelmek için daha doğrusu e, yani herkes ülkeyi terk ederse e, ne olacak durum var. Ama tabii ki hani burada e, imkanlar, şartlar e, çok farklı olduğu için e, herkes gelmek istiyor. Bunu da anlayabilirim. En azından yaşam kalitesi açısından. En önemlisi e, demokrasi, özgürlük gibi kavramlar için. E, özellikle belli e, yaştan sonra ve belli eğitim ve e, iş hayatı tecrübesinden sonra bu tarz şeyler gerçekten e, daha önemli olabiliyor. Yani o anlamda gerçekten e, burada olduğum için tabii şanslıyım. Özellikle Eee, yani bu konu önemli tabii ki. Eee, ama dediğim gibi yani işe eee, bir odaklanmak, yaptığınız işi daha profesyonel anlamda eee, değerlendirmeniz lazım. Ne olursa olsun yaptığınız işi eee, çok iyi yapmanız önemli. Çünkü burada gerçekten eee, ancak eee, işinizi iyi yaparsanız, profesyonelce yaparsanız bir karşılığı oluyor. Eee, çünkü buradaki insanlar gerçekten öyle. Yani eee, o koşullarda eee, büyüyen, o koşullarda eğitim alan insanlar eee, ve belli bir yaşa geldikten sonra, üniversiteyi bitirdikten sonra özellikle zaten o hedefe ulaşmış oluyorlar. Yani o kaliteye, o eğitime, o kalifikasyona eee, ulaşmış oluyorlar. Eee, ona karşılık da hayatları daha planlı, daha eee, ileriye dönük olabiliyor. O yüzden bizdeki sıkıntı o. O yüzden hani işin bu yönü, yani yaptığınız işi önemseyip yaptığınız işi daha profesyonel anlamda bir değerlendirin. Onunla ilgili olarak bir çıkış yolu bulabilirsiniz. Yani bunda bahsettiğim şudur, ön hazırlık ama yani bir iş bulmak, eee, Avrupa'nın herhangi bir şehrinde, yani gitmek istediğiniz eee, ülkeye göre, şehre göre de tabii bir hedef belirleyebilirsiniz. Eee, buna dönük olarak bir iş eee, bulmanız. Eee, iş bulmak da eee, online olarak bir sürü platformlarda bunu yapma şansınız var. Eee, yani en azından değerlendirebilirsiniz. Yabancı dil, tabii ki İngilizce ana eee, dil olarak, daha doğrusu temel dil olarak gerekli. Eee, bunlar ama bunlar zaten bu yöntemleri siz eee, her şekilde öğrenebilirsiniz. Yani bunun için özel bir benim aktaracağım bir bilgi olamaz. Sadece kişisel deneyimler önemli. Yani kişisel deneyimleri aktarabilirim. Bununla ilgili olarak artı bir e, video yaparım size. Yani bununla ilgili olarak daha tecrübelerimi, deneyimlerimi paylaşırım.